Emretmiş Peygamber Efendimiz ve hayvanların yaratılış amaçlarına uygun olarak kullanmalarını istemiştir Peygamber Efendimiz bizlerden kıymetli kardeşlerim. Bunun tam aksine aç bıraktığı ve hatta yerdeki küçük hayvanlarla karnını doyurmasına bile izin vermeyerek bağladığı bir kedinin ölmesine sebep olan bir kadının bu davranışı yüzünden cehennemi hak ettiğini anlatmıştır kendisine kıymetli kardeşlerim. Hayatında hayvanlara karşı insaf, sevgi ve merhamete dair sayısız örnek olan Peygamberimiz her hal ve şartta canlılara karşı engin bir şefkate sahipti. Biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz kıymetli kardeşlerim. Öyle ki ashabıyla Peygamberimiz birlikte Mekke'yi fethetmek üzere yola çıktığında çölün sıcaklığında, o çölün sıcağında yeni doğurmuş yavrularını emziren bir köpek gördü Peygamberimiz. Rahmet elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz devesinden inerek bir sahabeyi bu hayvanın başında nöbet beklemek üzere görevlendirdi aziz kardeşlerim. Ta ki ordu buradan geçinceye kadar hayvan ve yavruları zarar görmesin diye. Sonra da ashabına dönerek şöyle dedi Peygamberimiz: merhamet edene Rahman da merhamet eder. Siz yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin buyurmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, Müslüman merhametli olmalıdır. Müslüman şefkat sahibi olmalıdır. Müslüman adaletli olmalıdır kıymetli kardeşlerim. Biz kimi örnek alacağız? Peygamber Efendimiz değil mi? Bizim önderimiz, örneğimiz, modelimiz Peygamber değil mi kıymetli kardeşlerim? Bize ne oluyor da zalimleşiyoruz ya? Bize ne oluyor da merhametten uzaklaşıyoruz ya? Bize ne oluyor da adaletten uzaklaşıyoruz ya? Biz böyle bir peygamberin ümmetiyken bize ne oluyor da zalimleşiyoruz? Aziz kardeşlerim, her biri bir gaye ve anlam üzere yaratılan hayvanlar Yüce Rabbimizin bize bir emanetidir. Bunu böyle bilelim. Allah'ın emaneti bunlar. Allah'ın eseri olan bütün varlığa, mahlukata ve hayvanlara da rahmet ve şefkat nazarıyla bakmalıyız. Özellikle Allah'ın rahmetine nail olmak için merhametli olmak gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Bize hizmet için yaratılan hayvanların hakkına riayet etmek hem bir görevdir hem de bir erdemdir kıymetli kardeşlerim. Bakınız unutmayın, kıyamet gününde, kıyamet gününde hayvanlar lehimize ya da aleyhimize şahitlik edecektir. Kaçış yok kıymetli kardeşlerim. Her şeyin hesabı sorulacak kıymetli kardeşlerim.